Şimdi elli bir kırk iki Göçer diyor ki işte bir isim vermiş. E, bu kişi kime hizmet ediyor belli değil. Maymun virüsü çıktığı dediklerinde bana aşı olmamı söyledi diyor. Yani eğer iletişime geçmiş herhalde ya kitap fuarında veya işte konferanslarda veya birebir de bir iletişime geçilmiş ki bana aşı olmamı tavsiye etti diyor. Yani demek ki siz de oradan anlayın kime hizmet ettiklerini. Yani aşıyı tavsiye edebilmek gerçek bir doğru bir araştırmacının yönlendirmesi de olacak iş mi? Yapabilir mi böyle bir yönlendirme bir araştırmacı? Yapamaz. Ama yapıyorsa demek ki bir sorun var. Ee, Sannom kırk dört Resulullah e, bize Kur'an bıraktı. Biz Kur'an'ı bıraktık. <laughs> Olmayan hadislerin peşine düştük. Aa, çok güzel tanım ya. Resulullah bize Kur'an'ı bıraktı. Biz Kur'an'ı bıraktık. Aa, sevdim, güzel. Doğru ama. Öyle. Ne yazık ki öyle. Ee, bir arkadaşımız hemen cevap vermiş kimin mealini okumamız için. Serkan Bey demiş ki Elmalılı Hamdi Yazır demiş. Evet. Elmalılı Hamdi Yazır'ın bir eski Türkçe, yani bizim Cumhuriyet dönemindeki yeni Türkçe'ye geçiş yaptığımız dönemdeki Türkçesi var. Bir de modern Türkçe çevirileri de var. Bunları takip edebilirsiniz. Mervusa diyor ki Orhan Baytar e, Geleceğin Tarihi kitabını duydunuz mu? İnanın duymadık. E, ne yazmış? Geleceğin Tarihi diye. O da kehanetler benzeri bir eser mi ortaya koymuş? Yani kişiyi tanımadığımız için bilmiyoruz. Aysun Hanım diyor ki Allah peygambere uyun der Kur'an'da. Eğer bu cümleyi yazarken hadislerin doğruluğuna bir işaret etmek anlamında yazdıysanız bize diyoruz ki hayır, hadislere bir işaret yok o ayette. O ayette şunu söyler. Ayette Allah diyor ki peygambere uyun çünkü o ne söylerse bizim verdiğimizi söyler. E, peygamber de diyor ki ben ne söylüyorsam senden geleni söylüyorum diyor. E, senden gelen vahiy ise sonra, yani senden sonra peygamberimizden sonra kalacak olan da kitapsa Allah, peygamberimiz kitap dışında hiçbir şeyi söylememiştir diyoruz. Söyleyemez de diyoruz. Çünkü ayetler ortada. O yüzden de söylememiştir. Yani öyle sözlü gelenek diye bir durum yok. Ee, Aysun Hanım diyor ki oradan buradan kesip parçalayıp şirki salıyorlar. Kime hizmet bu demiş. Evet yani doğru. Aysun Hanım devam etmiş. Allah sizi ıslah etsin. Ha bize mi diyor acaba? Ya da onlara mı diyor? Şimdi tam anlamadım orayı. <laughs> Devam ediyorum. Ahmet Duman Bey diyor ki Zafer Bey, Ertan Bey savaş uzak doğuda çıkacak diyor ısrarla. Sizin düşünceniz nedir? Ya o çok fazla kurcalamasın diyoruz bu işleri. Niye? Çünkü onu bizatihi bu açıklamasını yalanlayan kim oldu? Yeni yayınlanmış olan Ekonomist kapağı oldu.
Ve hatta yine bir kere daha yalanlayan ne oldu? Aktif, somut bir eylem olarak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping nereye gitti? Amerika'ya gitti. altı yıl sonra Amerika'ya gitti. Amerika'ya gitmiş olduğu gün yapılan basın toplantısında bile Biden'a muhabirler soru sordu değil mi? Çin geldi, seninle görüşme yapıyor vesaire, antlaşmalar yapıldı. Bakın askeri antlaşmalar yapıldı. Askeri antlaşmalar yapmış olduğun bir devlet başkanını yine ve hala diktatör diye tanımlıyor musun dediğinde Biden ne dedi? Diktatördür dedi. Yani o yüzden kusura bakmasınlar, yani bu adımlar oluyorsa öyle kolay kolay savaş bölgede çıkmaz. Yani o Asya tarafına savaş çıkmaz. Onu bir unutun. Biden'ın Xi Jinping'le yan yana gelmesi önemli. Trump'ın Xi Jinping'le yan yana gelmesi muhtemel olur muydu olmazdı sorusuna cevap arayın siz. Bunların hepsinin cevabı yayınlanmış olan Ekonomist kapağında var. Bunları Allah'ın izniyle anlatacağız. Ee, Müşerref Avcılar, Zafer Bey neden hep aynı gömlek, bir anısı mı var demiş. Evet, şimdi Müşerref Hanım e, bizi yeni takip eden biri herhalde. Bundan dolayı da diyoruz ki bu bizim uzun zamandır kullanmış olduğumuz bir gömlek. Cevabımız ne? Sponsor arıyoruz. Varsa bir sponsor destek olsun, gömlek değişsin diyoruz. İşte fakirlik, ne yaparsınız arkadaşlar? Ordinary Person diyor ki Zafer Bey, Çin'i bölme planları var mı sizce? Hindistan yükselir mi? Çin'i bölme planları vardı. Çin tuş oldu, pes etti. Pes etmesinden dolayı bölme planları ertelendi. Hindistan yükselir mi? Evet. Evet. O yüzden zaten şimdi Gazze'de İsrail bölgeyi terörize ediyor. Hindistan'ın yükselebilmesi için. Evet, Merbusa R T neden Almanya'da asıl sebep? Merbusa, bunu az önce cevapladık. Devam ediyorum. Hamdi Kaymak, e, Zafer Bey, Hakan Yılmaz Çebi hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi şeyler düşünmüyoruz. Neden? Çünkü <laughs> daha önceki programlarımızda biz bunun eleştirisini yaptık. Bir, Ahit sandığı konusunda, İsrailoğulları tarihi konusunda, Yahudilik konusunda, Tevrat konusunda çok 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 zayıftır. Çok zayıftır. O yüzden bir döneme ne yazık ki yanlış bilgilerle kul hakkına itmiştir. Bir dönemde onu takip eden insanları kul hakkına itmiştir. Niye? Yanlış bilgilendirme yaptığı için. Bazı açıklamalarında demek ki bir süre daha devam etseydi aynı mevcut popülaritesinde diyelim, kendisini Mehdi ilan etmeye kadar getirecek açıklamaların olduğunu görmüştük. Oraya doğru gitmişti. Yani bir bakıma da olsa Yoldan çıkmıştı. O yüzden iyi niyetlerle bakamıyoruz. Yazmış olduğu kitaplarının çoğunun kendisine ait olduğunu düşünmüyoruz. Bu da net olsun. Çünkü bir araştırmacı yazar hiçbir şekilde kendi yaşı kadar kitap yazamaz arkadaşlar. Böyle bir araştırmacılık yoktur. Olamaz. O yüzden geçiyoruz. Sannom kırk dört diyor ki bizim ülkemizde hiçbir zaman bizim ülkemizde hiçbir zaman düzlüğe çıkamaz. Çünkü kanunlar Allah'a karşı geliyor. Kimse boş yere umutlanma, kimseyi boş yere umutlandırmayalım demiş. Yani kanunların Allah'a karşı gelip gelmesini geçelim. Kanunları bari takip edecek olan bir yönetim olsa veya bir onları denetleme mekanizması kurulsa gene aslında ülkemize ciddi anlamda işler yoluna girer. Ama işte ne yazık ki. Aysun diyor ki sen de uçup kaçıyorsun. Sen de her yerde hep hadislere laf atıyorsun. Ee, kelam bilmeden, fıkıh bilmeden, siyer bilmeden derdin para. Derdimiz para mı? Eyvah. Çok büyük bir iftiraya imza attınız. Kul hakkına girdiniz. Bizce bizden helallik isteyin. Bizim şu ana kadar yayın yapmış olduğumuz yerlerden bir kuruş bile alıp almadığımızı ispatlayamazsanız hakkımız size helal olmasın diyoruz. Helallik isteyin lütfen. Ya bu kadar açık iftira atılır mı ya? Biz bu konuda da her zaman açıklama yapıyoruz. Hangi konuda? Hadisler konusunda. Hadislerin tamamını reddeden, inkar eden bir konumumuz yok. Ne diyoruz? Konuyla alakalı. Konuyla alakalı hadisler doğru değil diyoruz. Bununla da ilgili çalışmalarımızı yaptığımızda göreceksiniz diyoruz. Mantıksızlığını ortaya koyuyoruz. Niye? İslam mantık dinidir. Mantıksız olan hiçbir konunun İslam içinde yeri yoktur. Eğer İslam mantık dini değildir diyorsanız niye Allah bize her yerde aklınıza danışın, düşünmez misiniz, akletmez misiniz diye bir bilgilendirme yapıyor. Eğer hala tutup da derseniz ki İslam'da bir mantık vesaire yoktur derseniz o zaman şunun cevabını verin. Puta tapmayacaksın denilen bilginin bize mantıksızlığını mantıklı olarak açıklayın. T C Ali Aktaş, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar aslında gelecekte bizim yaşayacaklarımızı e, anlatan kıssalardır. Ama biz bu kıssaları rehber edinmek yerine geçmişin hikayeleri diyoruz. Bizden öncelikle bizden öncekiler de böyle demişler diye. Son derece haklısınız. Bravo. Aynen katılıyoruz.
Sannom kırk dört. Ülkenin yüzde doksan dokuzu faize bulaşmış. Şimdi de diyorlar ki ne zaman düzeleceğiz? Bravo, aynen. Aynen. Sen ya şimdi İstanbul Fatih'te Çarşamba bölgesini bilenler varsa bilirler arkadaşlar. Daha düne kadar, dün dediğim tarih şuradan on on beş yıl öncesi. Çarşamba dediğimiz bölgede bir tane, bakın bir tane banka şubesini geçin A T M bile bulamazdınız. Bakın A T M bile bulamazdınız. Niye? O coğrafya ciddi anlamda İslami kaidelerle kendine yönelik olarak bir yönetimi tercih eden kapalı bir alandı Çarşamba bölgesi. Ama bugün gidin bakalım neredeyse tüm bankaların A T M'lerinden tutun şubelerine kadar hepsinin orada olduğunu görürsünüz. Demek ki din mi değişti, Müslüman mı değişti? Buna cevap vermek lazım. Sonra tabii e, Müslüman dünyada akan kan var. Bu kadar dualar yapılıyor. Bu kadar hatimler okunuyor. Ama fayda etmiyor. Demek ki Müslümanın kendisi sorgulaması lazım. Emre Edebiyat. Hocam Gazze katliamının ana sebebinin Mitraizme dayalı A B D İngiltere odaklı mücadelesi olduğunu söyleyen, amacın A B D Çin savaşını ötelemek olduğunu dile getiren kişiler var. Ne dersiniz? Hayır canım. Ötelemekle alakalı bir şey yok. Yani A B D Çin savaşı ertelensin, bir sonraki tarihe uzasın diye Gazze'de katliam yapılmıyor. Gazze'de katliam yapılmasının temel sebebi tek dünya devletine gidişin bir bakıma da olsa süresini hızlandırmak için. Öyle bir şeyi erteledikleri falan filan yok. Bir konu ertelenmesin diye şu an bu adımlar atılıyor. Bunları görmekte fayda var. Ordinary Person, Zafer Bey, Çin'i bölme... Ha, onu okuduk. Ee, Hülya Özcan, hadis ve sünneti bir kenara mı atıyorsunuz? Hayır, işte bakın onu az önce yine söyledik, bir daha söyleyelim. Hadis ve sünneti bir kenara atmıyoruz. Hadis ve sünnet uygulamaları dedikleri uygulamalar, sözlerin Kur'an'la paralelliği yoksa bunu peygamberin söylemesi imkansız diyoruz. Bu kadar açık ve net. Çünkü düşünün ya, Allah ayet gönderirken, yani ayet gönderirken dediğim vahiy meleğini bir konu hakkında bilgi vermek üzere peygamberimize ulaştırdığında şunu mu söylediler? Bak ey Muhammed, şimdi söyleyeceklerimi vahiy katiplerine not aldır ama şimdi söyleyeceğimi de sözlü gelenekle devam ettir diye bir ayrım var mı? Yok. İslam'da sözlü gelenek diye bir şey yok. Bugünkü tarif edilmiş olan Yahudilikte var. O da bir döneme kadar zaten sözlü gelenek olarak devam etti. Bir süre sonra baktılar ki iş ciddi anlamda çıkmaza girdi. Bunların yazılı hale gelmesi gerekiyor dediler ve Yahudilikteki sözlü gelenek aktarımlarını yazıya dökerek toplanan bu kitabi bilgiye Mişna dediler. Yani onlar bile yazıya dökmek zorunda kaldı. Bizde öyle sözlü gelenekte bir şey yok.
Merbusa, Kur'an'dan tarih çıkarma, ebced ile geleceği okuma konusunda ne düşünüyorsunuz? Tamamen batini yorumlardır. İslam'dan, yani özellikle Kur'an'dan gelecek okuması yapılamaz. Yapılamaz. İslam'da gelecek okuması yapılabilmesi mümkün olsaydı ne peygamberimiz ne de diğer ayetlerde Allah bize gayb bilgisinin sadece benim katımda olduğu bilgisini vermezdi. Vermezdi. O yüzden de geçelim o konuları yani. Kıyamet, özellikle gayb konusunda, yani gelecek okuması yapılırken kıyamet bilgisi sadece bende var diyorsa biz neyi zorluyoruz arkadaşlar, olur mu öyle şey? Aysun Hanım iftirasına devam ediyor. Diyor ki fıkıh bilmeyen, kelam bilmeyen, siyer bilmeyen bu adama dini sorular sorup da ciddiyete almayın. Bunun derdi fitne. Açılan okuyun, okuyun kendiniz, e, din bunlara mı kaldı demiş. <laughs> Aysun Hanım komik olmaya devam ediyor. Ama bizden helallik istemesi lazım. İftira atmak kolay değil, olur mu? E, özellikle kendisini bir Müslüman olarak tanımlıyorsa bir Müslüman hiç kimseye, bakın sadece bir Müslümana veya gayrimüslime değil, hiç kimseye iftira atmamalı, atamaz da. O yüzden kul hakkına girdi. Bizden helallik istemesi lazım. Emre Edebiyat. Zafer Bey, anlatmak, e, anlatmak zamanı programına konuk olan insanların paylaştığı spiritüel deneyimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonuncusu uzman doktordu. Şimdi programı bilmiyoruz. Anlatmak zamanı programını bilmiyoruz. Kimlerin konuk olduğunu bilmiyoruz. Neler anlattıklarını bilmiyoruz. O yüzden yanlış bir şey söylemeyelim. Ama bu konuklar kendi yaşadıkları tecrübelerle gelecekte şunlar olacak diye bir bilgi aktarıyor. Ve bu bilgi aktarımını da örnek veriyorum İslami bir tabana oturtmaya çalışıyor, çalışıyorlarsa bilin ki burada bir yalan söz konusudur. Bunlara itibar etmeyin diyoruz. Ordinary Person diyor ki Zafer Bey, malum kişinin küreselcilerle City of London'ın savaş halinde olduğunu düşünüyor musunuz? Malum kişinin küreselcilerle City of London'ın savaş halinde olduğunu. Küreselcilerle City of London niye savaş halinde olsun? Böyle bir şey yok ki. Zaten bakın şu tanım da yok. Biz bunları defaatle geçmiş yıllardan beri anlatmaya çalışıyoruz. Küreselcilerle ulusalcıların bir savaşı da bir savaş yok. Çünkü ulusalcılar dedikleri yapılar veya devletler birbirlerinden bağımsız, örgütsüz olan yapılanmalar olduğu için küreselciler denilen örgütlü bir sistemle zaten mücadele edemez. O yüzden de mücadele varsa küreselciler ile küreselci olmak için aday olanlar arasındadır diyoruz. Öyle ulusalcıların küreselcilerle baş etmesi falan mümkün değil ya. Böyle bir şey olabilir mi? T C Ali Aktaş bugün bayağı katılımcı T C Ali, Ali Aktaş Bey. Teşekkür ederiz kendisine. Tüm peygamberler katiyen Allah'tan gelen vahiyler haricinde hüküm veremezler. Peygamberler Allah Celle Celaluhu'ndan gelen vahiyleri sadece tebliğ etmekle görevlidirler. Hiç kimseyi inanmaya zorlayamaz. Kesinlikle. İmran Güzel Hanım diyor ki gençlerin eline Kur'an kitap veriyorlar, İncil'i vermiyorlar ve İncil'i veriyorlar. E, içine de dolar koyuyorlar. Sonra İslamiyet'i kötülemek için sana e, bu paralardan daha çok gelecek. Okumayan, araştırmayan gençler bu tuzakta düşüyor. Vallahi bakın bu, bu konuda yani size katılamıyoruz. Ya bizim gezdiğimiz kadar kilise gezen muhtemelen içinizde yoktur. Yani bize ne İncil veren oldu, ne İncil'in arasında para koyan oldu. Çok istedik. Çünkü bize de bazı arkadaşlar dönüyor. Hocam şu kilisede yapıyorlar dediler. O kiliseye gittik. Yok. Yani görevliye soruyoruz. Arkadaş İncil dağıtılıyor mu falan diyoruz. Yok diyor. Falanca kilisede yapılıyor diyor. Böyle bir etkinlik, aktivite. Oraya gidiyoruz. Orada da yok. Ya şu neyse söyleyin de gidelim. Bir bakalım hangi İncil'i veriyor. Arasında ne kadar koyuyor falan bir görelim yani. Bunlar biraz sanki algı. Yani algı. Çünkü bu anlamda bir şey olsa, bu kayıtlara da girse, şahitleri vesaire olsa devlet buraya normalde ekip göndererekten oradaki kilisenin ibadet hane statüsünü elinden alır. Elinden alır. Böyle bir şey olabilir mi? E, Mervusa Hanım diyor ki e, Hakan Yılmaz Çebi paranormal varlıklarla kendisini çok ha, kaptırmış durumda. Bilmiyoruz. Kendisini takip etmiyoruz. E, son dönemlerde bir şey diyemeyiz. Ama ol, olabilir tabii yani metafizik metafizik diyordu her zaman için. E, Selvi Yurt Hanım diyor ki hocam Nibiru güneş patlamasından mı geliyor sizce? Yok yani Nibiru biraz da olsa bir algı, söylem. Yani dünya dışı varlıklar var mı, canlı türü var mı derseniz var. Ama dünya dışı canlılar bizim insanlarımızla yan yana gelebilecek olan bir konumda hiçbir zaman olmayacak. Eğer olurlarsa, böyle bir tablo olursa Kur'an tamamen taca düşer arkadaşlar. Taca düşer. Çünkü dünya dışından gelecek olan bir varlığa biz neyi sorarız doğal olarak? Bir inancın var mı? Bir yaratıcıya inanıyor musun? İnanıyorsan yaratıcının sizlere göndermiş olduğu bir elçi var mı? Ve size bıraktığı kitap var mı? İbadet şekilleriniz nelerdir vesairedir. Biz yan yana geliyorsak eğer kitap, Kur'an dünya dışını kapsamıyor demektir. Ama kitapta, Kur'an'da ne diyor? Bu kitap bir bakıma tırnak içinde kainatın kılavuzu şeklinde anlatılıyor. Burada paralellik olmazsa o zaman ne yapacağız? Falan falan.
Serkan Bey diyor ki Zafer Bey, sizce bu yeni dünya düzeni sizce B R I C S yani para birimiyle mi yoksa A B D doları dijital dolar olarak mı devam edecek veya üçüncü bir alternatif olarak altın standardıyla e, mı devam edecek denmiş. Şimdi yeni dünya düzeninde özellikle zaten kayıt altına alınması isteniliyor her şeyin. Bakın her şey. Belki de aldığımız nefesin bile kayıt altına alınmasıyla ilgili projelerin ortaya çıkarıldığına kadar göreceğiz. Niye bunu yapmak istiyorlar? Tam kontrol. Tam kontrol. Her şey kayıt altına alınacak. O yüzden tam anlamıyla her şeyin kayıt altına alınabilmesi için kayıt dışılığın önüne geçilecek. E, kayıt içi olması için bu sistemin ne yapılması lazım? Dijitalizm. Demek ki nakitten bir süre sonra dünyadaki insanları yönetim olarak uzaklaştıracaklar. Herkes dijitale dönecek. Dijitale dönmeye hazır olmayan belirli bir yaşın üzerindeki kesimi de ama o ama bu şekilde yok edecekler. O yüzden de bakın yakın zamanda ne haberi yayıldı? Sadece erkekleri öldüren bir virüs çıktı dediler, değil mi? Ya bu haber olsa bile, hani gerçeği olmayıp sadece haberi olduğunu bile kabul etsek ne dememiz lazım? Arkadaşlar burada demek ki D N A ile yapılanmayla alakalı bir zincir çözülmüş demektir. Bunu bilmemizi istedikleri için kamusal anlamda bu haberi haberleştirdiklerini görmemizde fayda var. O yüzden B R I C S vesaire bizim için çok dikkate alınacak olan bir gündem değil. Çünkü burada şu Economist'in kapağını yorumladığımızda siz de göreceksiniz. C B G D G ha, ha şey söylemiş, tamam pardon. Geçtik. Ee, Yavuz Aksu ya, Yav Aksu. Yavza Aksu. Yavuz Aksu herhalde. Reis bu Mehdi ne olacak? Ee, ya niye gelmiyor demiş. Evet biz de anlamıyoruz. Mehdi herhalde küstü bize. Gelmiyor. Ama gelmesi için yapılması gerekenler var. Müslümanlar da gelmesi için yapılması gerekenleri engellemeye çalışıyor. Mesela diyor ki Mehdi zulüm artarsa ben geleceğim diyor. Katliamlar olacak. Masumların öldürülmesi lazım. Ben geleyim diyor. Bizimkiler diyor ki yok abi bir dakika ya, masumlar ölmesin. Biz bir plan program kafa kafaya verelim ülkelerle. Masumların ölümünü dindirelim. Barış olsun vesaire isteyelim diyor. E, Mehdi diyor ki abi ben barış ortamında niye geleyim ya diyor. Barış olursa ben yokum diyor. E, bir de de barış ortamı hazırlamaya çalışıyor. E, T C Ali Akkaş diyor ki Buhari, Müslim, Tirmizi'ye baksınlar. Aynı konu hakkında söylenmiş hadisin üç, üçünde de farklı yorum yapıldığını görürler. Hadis kitapları peygamberlerimize iki yüz yıl sonra yazılmıştır. Kesinlikle doğru.
O yüzden anlatılanlar içerisinde ciddi anlamda tahrifat var hadisler konusunda. O yüzden sorun var. Yani niye hadis üretil, hadis üretildiğinde diyelim dönemin siyasi konjonktürünü, yani Müslüman dünyasındaki yönetim konjonktürünü bilmemiz lazım. O dönemlerde bu hadisler dönemin halifelik yönetimlerinin dışında hiçbir şekilde dillendirilemezdi. Bunu da unutmayalım diyoruz. Yoksa eğer böyle bir durum olsaydı, yani onların bir baskısı, bir etkisi olmamış olsaydı Mesih Emevi Şam'daki Emevi Camii'nin minaresine iner miydi diyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Demek ki siyasi bir konjonktür duruma el atmış. Evet, İlknur Hanım diyor ki Hazreti İbrahim'i Yahudiler ata olarak kabul ettiklerine göre Kabe'yi inşa etmesine rağmen neden saygı duymuyorlar? Burada algı yapıyorlar işte. Diyorlar ki çünkü Hazreti İbrahim İsmail'le orada inşa edilen bir yapı olduğundan dolayı İsmail de bir köleden doğan bir köle kadından doğan çocuk olduğu için soylu kandan değil, soylu kandan olan, çünkü köle olarak dediğimiz şey neydi? Cariye, yani Hazreti Hacer annemiz Mısır'da Firavun'un cariyesi, yani kölesiydi. Kölesini Hazreti İbrahim'e, daha doğrusu Hazreti İbrahim'in eşi olan Sara'ya hizmetli olarak vermişti. Daha sonra bunlar geri döndüklerinde Kenan coğrafyasına bakıyor ki Sara annemiz yaşamış olduğu sağlık sorunundan dolayı doğum yapamıyor. Ama Hazreti İbrahim'in de bir peygamber olduğunu gayet iyi bildiğinden de onun bir soyunun olması lazım. Kendi hizmetlisini Hacer'i Hazreti İbrahim'e eş olarak veriyor ve kabul ediyordu. Ondan çocuğun ve neslin olsun diye. Bakın bunu söyleyen kim? Sara annemiz. Tevrat'ta da böyledir bu olay. Sara annemiz gönülden veriyor hizmetlisini. Oradan bir soyun olsun diye. Ama burada algı yapıyor Yahudiler. Sara annemiz daha sonrasında tabii biraz da olsa mahzun düşüyor. Ben bu evlat sevincini yaşayamadan ölüp gideceğim. Beni ne olur, yani Allah'a sesleniyor. Beni bir çocukla müjdele diyor. O sevgiyi ben de tadayım diyor. Duası kabul oluyor. Hazreti İbrahim'den İshak ismini verdiği çocukları oluyor. Ve Yahudiler diyor ki bizim kutsal soyumuz oradan gelmektedir. O yüzden de ne Kabe'yi tanır, ne İsmail'i tanır, ne soyunu tanır. Ama lafa gelince bize ulaşıyor Yahudiler. Diyor ki ya bu dönemlerde Yahudilere dönük bakış açısında biraz da olsa ılımlılaşma olması açısından ya biz İsmail'i de kabul ediyoruz. Ee, İsmail de bizim kardeşimizdir. Bunlar kardeş çocukları. Yani işte nedir o? İshak'la İsmail kardeşler. Onların çocukları var vesaire. Biz soralım ya, ne Kur'an-ı Kerim'den ne de Tevrat'tan İshak'ın İsmail'le kendi hayatları döneminde yaşarlarken kavgalı oldukları, dargın oldukları bir anı bize aktarsınlar bakayım. Hadi var mı böyle bir şey? Yok. E ne oluyor?
Yani Yahudiler burada işte Siyonist, Siyonistleştirilmişler. O yüzden farklı. Yavuz Aksu Bey diyor ki geleceği yalnız Allah bilir. Amenna. Ee, Batuhan Uçak o da diyor ki İblis sistemi olduğu için Müslüman bankacılığa yenik düştü. A T M sıraları bu yüzden naçizane, iyi olanlar iyi olan Ademoğulları uyuyor olsa da inşallah finalde bu mücadeleyi kazanacaktır. Şimdi e, e, yetenek yok. Şimdi şunu da açalım. Yani genelde biz böyle deyince herkes diyor ki Allah nurunu tamamlayacak. Evet, şüphemiz yok. Allah nurunu tabii ki tamamlayacak. Ama bu nur tamamlama işlemi, işlemi dünyada olmayacak. Nur tamamlama işlemi nasıl olacak? Allah'ın göstereceği adaletiyle olacak. O da nerede? Dünya hayatı bitecek, kıyamet kopacak, mahkeme-i kübra kurulacak. Bu mahkeme sırasında Allah adaletini göstererek dünyada zulüm edenleri, insanları bir bakıma da olsa yanlış yönlendirenleri, yalan söyleyenleri, onları ezenleri orada adaletiyle baş başa bırakacak ve ona göre muamele edecek. Ve nur tamamlama işlemi dediğimiz hadise budur. Allah nurunu orada tamamlayacak, mahkemede tamamlayacak. Adaletini gösterecek. Eğer adaletini ya da işte nurunu tamamlayacak konusunu dünyada gerçekleştirirse Kur'an'daki bir ayetle Allah kendi kendisiyle çelişir. Çünkü Allah ne diyor? Biz bilmiyor muyuz diyor, yani bir topluluk veya bir kul hata yaptığında onu hemen cezalandırmayı. Yapmıyorsak buna o hatayı yapma veya yapmamayla alakalı iradeyi verdiğimizden dolayı diyor. Normalde tabii ki de Allah ne diyor? Ben bilmiyor muyum ya diyor. Bir hata yapana hemen cezasını vermeyi. Tabii ki biliyor. O zaman burada nur tamamlanacak olan bir olay burada yaşanacaksa Allah şu ayetiyle çelişmiş olur o zaman. Yani farkında olmadan Allah'ı Allah'la çürütmeye çalışıyor bu hadsiz ve densiz diğerleri diyelim. Ne diyor Allah? Bir topluluk kendini düzeltmedikçe biz o topluluğu düzeltmeyiz. Ama sen ne diyorsun? Allah nurunu tamamlayacak. Bu nur tamamlama işlemi dünyada olacaksa Allah o zaman ne yapıyor dememiz lazım. E, Sandom kırk dört diyor ki insanlar karıştırıyor. Nebi nedir? Resul nedir? Kur'an'da Resul'e uyun der. Nebiye uyma zorunluluğu yoktur. Kur'an'da peygamber kelimesi geçmez. Tabi peygamber kelimesi zaten Farsça bir kelime. Farsça olduğu için peygamber tam zaten geçmez. Tabi Resul ve Nebi. Nebi zaten Arapça peygamber, yani Arapçanın Farsçası olanıdır. Farsça e, Nebi'nin karşılığı peygamber demektir. Ki zaten Müslümanlar da yani bir anlamıyoruz tabii ki arkadaşlar. Alabildiğine kullanmış olduğumuz terminoloji Fars terminolojisi, Fars dediğimiz bugün İran'dır. Ee, İran kendisi içerisindeki beklenti bir Mehdi algısıyla ortaya çıkıyor. Bize diyoruz ki ya bu beklenti Şia beklentisi, Şia tahrifatıdır İslam'a dönük olarak. Bundan uzak durun diyoruz. Bize diyor ki aa olur mu, sahih sünni hadisler de var falan diyor. Ya yapmayın diyoruz ya. Bakın arkadaşlar, peygamber Farsça, namaz Farsça, abdest Farsça, ezan Farsça, bunun gibi bir dünya sayarız ya. Ama ne yazık ki işte görün. Hala bize diyorlar ki Mehdi Mesih. Yavuz Aksu Mehdi konusu anlatır mısınız demiş. Anlatacağız. Anlatacağız.